Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz küçüklüğümüzün bir kanalı vardı, Disney Channel. Herkesin bildiği üzere. Maalesef o kanalı vedalaşıyoruz, yani kapanıyor kanal. Bugün geçenlerde böyle bir video fark ettim arkadaşlar. Disney Channel kapanıyor. Böyle bir izledim. Aslında ben izledim ama bu defa sizlerle izlemek istiyorum. Yani gerçekten ben de çok üzüldüm. Ama arkadaşlar Disney Channel hala bizim televizyonda devam ediyor. Şimdi arkadaşlar şimdi videoyu izleyelim. Sonra onun hakkındaki fikirleri ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu geçelim ve bu tarz videoların devamı için aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi videoyu başlatıyorum.
Merhaba, ben Umut. Bugün size hepimizi çok yakın...
Bir dakika.
Arkadaşlar merhaba, ben Umut.
He.
Bugün size hepimizi çok yakından ilgilendiren bir haberim var.
Evet.
Bu haber beni bir yandan hüzünlendirirken bir yandan da içimde yepyeni umutlar yaşartıyor.
Umutlu.
Çünkü
He, umutlar. İçimde mutlaka büyük bir umutlar yaşatıyor.
her vedada olduğu gibi bu vedada da yepyeni bir başlangıç doğuyor.
Kafamı koyayım.
Sihirli kanalımız Disney Channel'la artık vedalaşıyoruz.
Evet.
Ancak az önce de söylediğim gibi bu asla bir son değil. Çünkü artık en sevdiğimiz ve hatta sürekli izlemek istediğimiz içerikler Disney Plus'ta olacak ve dilediğimiz zaman izleyebileceğiz. Ve burada vedalaşsak da biz yine bir arada olmaya devam edeceğiz.
Evet ya.
Beni bundan sonra nerede bulabileceğinizi biliyorsunuz. Yepyeni bir dönemde çok yakında görüşürüz.
Evet arkadaşlar videoyu izledik. Şimdi arkadaşlar Disney Channel maalesef kapanıyor ama yerine Disney Plus geldi. Şimdi ben bununla bir pardon. Bir dakika ya, ne yaptım ya? Tövbe bismillah. Pardon.
Arkadaşlar
Ha. Şimdi arkadaşlar ben şöyle söyleyebilirim. Yani Disney Channel ben de çok izliyordum. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten çok seviyordum. Yani en çok Esrarengiz Kasaba gibi böyle çok severdim yani bu kanalı. Yani bu kanal gidiyor ama yerine Disney Plus oluyor. Yani bu kanal böyle araştırdım Disney Plus'ı. Yani olacak ama paralı olacakmış. Yani ücretsiz kanalı bizim elimizden aldılar, geldiler, para verdiler yani. Böyle bir şey var. Yani Disney Channel'da kapandı. Disney X D'de geçen yıl kapandı arkadaşlar. Geçen sene kapandı o kanal. Vallahi en popüler kanal belki Disney X D olabilir. Disney Channel olabilir. Bilmiyorum, sadece bir tane Disney Junior kaldı. Bakalım o da kapanır artık yani. Tam üç tane Disney kanalı vardı yani. Disney Channel, Disney X D, Disney Junior. Vallahi ben üzüldüm yani. Bu çocukluğumuzu elimizden aldılar yani. Yani arkadaşlar Valla elveda çocukluğum. Yani çocukluğumuzu kararttılar yani. Mesela Planet Çocuk kapandı, Yumurcak T V kapandı. Ben çok izlemiyordum ama neyse. Kids Animes kapandı. T R T Çocuğun logosu değişti. Disney X D kapandı. Sonic Çocuk kapandı. Şimdi ise Disney Channel kapandı. Ve bir de Miniko Go'nun logosu değişti. Sadece arkadaşlar böyle değişmeyen sadece bir kanal kaldı. Yani logosu değişmeyen. Çünkü bütün kanalların logosu böyle değişmiş arkadaşlar. Yani Disney Channel, T R T Çocuğun, Cartoon Network'ın, sonra Minika Go'nun logoları eskiydi. Sadece şimdi bildiğim kadar kanalın sadece bir tanesi. Yani Minika Çocuğun logosu değişmemiş. Yakın yakında o da değişir ama gerçekten ben bu kanalı çok seviyordum. Sonuçta benim izlediğim çizgi filmler Esrarengiz Kasaba, Greenlerin Büyük Şehir Maceraları, Kick Buttowski, sonra bir tane daha çizgi film vardı. Ha, Mucize Uğur Böceği gibi çizgi filmler izliyordum yani. Vallahi şöyle söyleyeyim, elveda çocukluğum. Çocukluğumuzun bir kısmı eksildi. Gerçekten küçüklüğümden beri en çok izlediğim kanal belki Disney Channel olabilir arkadaşlar. Vallahi ben de çok üzüldüm. Yani bu Disney Plus aslında gerçekten e, arkadaşlar siz Disney Channel izliyorsanız hala televizyon, televizyonda yayındaysa şöyle bir şey olacak. Çok yakında böyle Disney bir de artı var. Bu kısacası Disney Plus. Aslında ben bu şeyi çok uzun zaman önce görmüştüm arkadaşlar. Ee, Disney hakkında konuştuklarında böyle bir işaret vardı. Disney şöyle bir ok artı vardı. Yani bu da Disney Plus'ın geleceğini söylüyordum. Yani bilmiyorum, bir tane Disney Junior kaldı. Vallahi yapacak bir şey yok. Vallahi. Üf. Neyse arkadaşlar. Bu arada benim en gıcık olduğum sahne işte bu olabilir. Bakın.
Ben Umut. Bugün size hepimizi çok yakından ilgilendiren bir haberim var. Bu haber beni bir yandan hüzünlendirirken bir yandan da içimde yepyeni umutlar yeşertiyor.
Yani şimdi Disney Plus açıyor ya. O da paralı olacak. Yani para içinde üzmek anlamında giriyor yani. Yanlış anlamadıysam. Neyse ben burada videomu bitiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Disney Channel kapanmasıyla hakkında bir konuştuk arkadaşlar. Bu tarz videonun devamı için alttan mutlaka videoyu beğenin, yorum yapmayı unutmayın. E bu videoyu tam beş like gelirse arkadaşlar Planet Çocuk neden kapandı, onun hakkında konuşacağım. O yüzden bu video beş like gelsin. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Bu videoyu like atın, abone olun arkadaşlar, bildirimleri de açın. Eğer bu videoyu yaptıysanız hadi o zaman bay bay.